Evet, şimdi sheet'i tamamlamıştık. Header'a gelirsek bu da suggested header'lar. Farklı şekilde header'lar bize sunmakta. Uzun, kısa, slogan ve yazının ortada olduğu şeklinde header'lar sunmakta. Buradan bu header'ı beğendiğimizi varsayalım. Bunun bir altında da menüler var. Menüye tıkladığımızda da bize çeşit çeşit menüler sunmakta. Örneğin şu anda beyaz üstünde yazı olan bir menü var. Bu şekilde menü var. Bunları test edebilirsiniz. Beğendiğinize en yakın menüden çalışmaya başlayabilirsiniz. Menü de bu şekilde. Article kısmı var. Burada yazıların geldiği kısım. Article tasarımını da farklı şekilde size tavsiyelerde bulunmakta. Burada örneğin arka planda bir renk oluştu. Beyaz üstündeydi yazı daha önce. Yine arka plan renkleri var. Şu anda arka plan rengi yok. Sadece kategoride ve etiketlerde arka plan rengi var. Bunu beğendiğimizi varsayalım. Bu şekilde de Article Design kısmını kullanabiliyoruz. Suggested Sidebar dediğimiz zaman da sadece sidebar'ı etkileyecek. Gördüğünüz gibi sade bir sidebar geldi karşımıza. Farklı bir sidebar geldi yine. Bu şekilde bir sidebar var. Bunu beğendiğimizi varsayalım. Bu şekilde de bize ilk çalışma için sidebar'lar üretmekte. Suggested Blocks var. Bloklara dikkat ederseniz alttaki bu başlık kısımlarına blok deniyor, deniyor. Bu blokların farklı şekilde tavsiye ediyor. Burada örneğin arka planı yok blokun. Sağında bir ikon var. Burada bir arka plan var. Bunu beğendiğimizi varsayalım. Bu şekilde de bloklar var. Vertical menüler var. Yukarıdan aşağı açılar menüler. Bunlarla ilgili tavsiyeleri var. Bakarsak bu şekilde bir tavsiyesi oldu. Bu şekilde bir tavsiyesi oldu. Bunların sonucunda export diyerekten WordPress, WordPress tema diyerekten bu temayı kaydedelim. Kaydettiğimiz temayı gelip tema iki diye yükleyelim.
Tema iki yüklendi. Hemen WordPress'e gelelim. WordPress'e geldiğimiz zaman karşımıza diğer temanın ön izlemesi gelecek. Etkinleştir diyorum. Şu anda gördüğünüz tema bir anda bizim buradaki deneme temamıza dönüştü. Bloklar, article, header, her şey bizim buradaki görüntümüzden alınmakta. Bu şekilde de yine kolaylıkla birbirinden farklı temalar oluşturabiliyoruz.